Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün yine melanur avındayım. Merayı ufaktan yemlemeye başladım. Akşam suyuna bakacağız. Konumuz malum Garatava. Bugün inşallah yine akşama Garatava'yı yakmayı planlıyoruz. Tabii ki de öncelikle ne lazım? Balığımızı tutup eksiğimizi tamamlamamız gerekiyor. Bugün de inşallah güzel bir av olur. Ufaktan merayı yemlemeye başladım. Su biraz bulanık. İstediğim gibi değil ama yine de garatavalık balıkları tutarız diye düşünüyorum. Size öncelikle takımdan bahsetmek istiyorum. Yine kamışımız Albastar Talia 4 metre boyunda melanur için alabileceğiniz arkadaşlar en uygun kamışlardan bir tanesi diyebilirim. Hem fiyat performansı olarak sizi kesinlikle yanıltmaz. Misinamız Sufix Advence 23 milim fluorokarbon. İğnemiz her zamanki gibi Mustad 1251 C 5 numara ve 6 numara kullanıyorum. Bugün 6 numara kullanacağım. Yemimiz yanıç. Şöyle görüyorsunuz. Öncelikle merayı biraz yemliyorum. Henüz istediğim balık yok diyebilirim arkadaşlar. Ama yine de bugün de nasiplerimizi alırım diye düşünüyorum ve meraya farklı bir balık geldi arkadaşlar şu anda. Yanımda ekmek getirmedim. Hemen bisküvili şöyle hamur yapacağım. Hemen sistemi değiştiriyorum. Bunu hamur haline getirmem gerekiyor. Çok güzel serpe balıkları var. Şu an onları görüyorum. Yemlediğim için kayanın dibinde arkadaşlar şu anda. Kamışı da kısaltabilirim biraz daha. Hemen görmüş olduğunuz gibi hamurumuzu gerçekleştirdim. Tabii ki de avlarınızda melanur avı diye geldik bugün. Daha henüz hiç olta atmadım.
Hani siz de gittiğiniz yerlerde inşallah güzel bir bilgi olur. Hemen bisküvidi hamur haline getirdim. Görüyorsunuz arkadaşlar. Yine farklı bir av olacak herhalde bugün. Gidişat onu gösteriyor. Çünkü melanur var. Biraz ileride serpeler izin vermiyor balığın meraya girmesine. Şu an hamurum hazır. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Birazcık zaten sertleşir şimdi. Serpeler biliyorsunuz ki taşa daha çok giriyor arkadaşlar. Yani taşa sıfır ya da dipte yaşamayı seviyor. Evet, şu anda geldi. Serpeler geldi. Hemen bir tane içinden almak istiyorum. Oo, çok güzelsin. Of, harikasın be. Arkadaşlar gerçekten boylar çok güzel. Şimdi bir tane tuttuğumda size de göstereceğim. Hemen yanlış iptal oluyor arkadaşlar tabii ki de bu arada. Hemen bisküvidi az önce hazırlamıştık. İğneyi biraz daha küçük kullanabilirim. Ama bu da çok büyük bir iğne değil. Evet, gördüm seni. Devam et. Hemen atıyorum ve alıyorum arkadaşlar. Sana bu kadar taviz yeter. Melanur yapma, gözünü seveyim. Havada kaptı melanur. Arkadaşlar. Ama melanuru da gocundurmayacağım. Aradan tereyağından kıl çeker gibi serpeleri temizlemek istiyorum. Bayağı da bir serpe var içinde. Şöyle. Şunu göstermek istemiştim arkadaşlar size. Ve sizce başarılı mı? Görüyorsunuz.
Melanur'u da zaten her zaman tutuyoruz. Mera'yı yemlerken sargoz, serpedir, gubbestir, her türlü av için hazır olmanız gerekiyor. İşte şu. Melanur beni bir sal. Ama tabi aynı anda garatavayı da dolduralım. Ufaktan ufaktan garatavamız da dolsun arkadaşlar. Hemen şöyle tekrardan. Ya söz tutacağım seni birazdan ya. Bana bir iki dakika müsaade eder misin? Söz tutacağım seni. Tek vuruş yapıyorsun ha. Hadi o zaman. Henüz yeme geçemedim arkadaşlar Melanur'a. Kafayı biraz serpeye takmış durumdayım. Hani 2-3 tane alıversem tekrardan devam edeceğim melanur avıma. Melanur müsaade etmiyor arkadaşlar. Size öyle diyebilirim. Çok güzel serpeler var aşağıda. Ama son bir atış mı yapsak? Son yapalım hadi. Bir tane serpe aldık zaten. Ekmek olsa son bir tane daha serpe gelir mi? Hayır.
Melanur. Melanurlar da gayet güzel arkadaşlar. Allah. Arkadaşlar ikinci serpemi aldım. Allah Allah. Şöyle görüyorsunuz. Yine gayet güzel bir boya aldım. Biraz da melanur tuttum. Küçük balık ve serpeler müsaade etmiyor arkadaşlar. Birini bisküvitle aldım. Birinde şimdikini yanışla aldım. Avda bırakacağım. Hadi oğlum alırsın bir daha. Yaparsın. Kolumu çıkartacaksın yavaş. Yavaş kolumu çıkartacağım. Ya yine bir paket yemle arkadaşlar. Ortalama 7-8 kilo balık tutuluyor. Yani kullanana bağlı biraz da. 10 kiloyu da gördüğümüz oluyor. Şu an gördüğünüz gibi hiç kullanılmamış gibi. Yemimiz şu an. Hadi. Ya sen. Hadi be. Bugün var ya. Serpeler bana.
Şov yapıyor resmen. Evet arkadaşlar. Balık avımızın sonuna geldik. Size şöyle balıkları göstermek istiyorum. Yine güzel bir av yaptık diyebilirim. Çok kısa bir sürede çok güzel balıklar tuttum. Görmüş olduğunuz gibi serpeler olmasaydı belki avımız daha güzel olacaktı. Yine bilgi amaçlı bir video oldu. Biraz aklımı çeldi ama yine de görmüş olduğunuz gibi iki tane kandırdım. Melanurlarımız zaten cepteydi. Şöyle görüyorsunuz. Şimdi ne yapıyoruz? Hemen balıklarımızı temizliyoruz. Garatavayla buluşturuyoruz. Ne yapayım? Dolaba girdi mi yiyemiyorum.
Taze taze.
Hemen denizden çıktı mı? Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Bugün Ege Reis'le beraber yalnızız. Baba oğul ikimiz. Garatavamızı yine yakıyoruz. Aç kalmayalım değil mi Ege'cim?
Yani taze taze hemen
Ege'cim sürprizler, günün sürprizleri. Günün sürprizleri.
günün trofeleri de olmuş aynı zamanda.
Böyle ufak bir çizik atmak istiyorum. Şöyle. Şöyle Ege'cim. Şu şekilde. Hafif bir çizik. Melanurları da uzunlamasına şöyle görüyorsunuz. 4 tane hemen bir kara tavayla buluşturmak istiyorum.
Sofran da pek güzelmiş.
2 kişilik bir sofra Ege Reis'le beraber. Mısır unu ister misin?
Olur.
Mısır unu birazcık koyalım. Şöyle Ege'cim.
Şöyle güzelce yedirmek istiyorum. Şöyle masaj yapar gibi gel. Anladın mı?
Yumuşatalım balığı.
Tabii ki de. Şöyle. Şöyle alır mısın Ege'ciğim? Sese hastayım biliyorsun. Bizim tava mı küçüldü? Ne yapayım? 3 tane aldı yine. 4 olması gerekiyor. Allah Allah. Şöyle.
Of of of. Maşallah maşallah.
Hemen balığımız da 2 dakika içinde hazır. Yine bugün teknik bir video oldu arkadaşlar. Tutmadan en ufak ayrıntıya kadar size gösteriyorum. Yemesine kadar. Garatamamız yine boş kalmadı. Görüyorsunuz. Şöyle bakar mısın Ege'ciğim? En sevdiğim budur diyorum arkadaşlar. Ege Reis, sen ne diyorsun?
Daha denizden yeni çıktı. Ortalama çıkalı 2 saat falan oldu.
Hemen balıklarımız da hazır.
Yani bundan tazesi şu an denizde yüzüyor.
Kuyruğu kalkmadı mı yemiyorum zaten biliyorsun. Şöyle yakından alır mısın? Hemen ufaktan bir taraftan yiyeceğiz. Bir taraftan da pişirmek istiyorum. Şöyle görüyorsunuz.
Evet, evet.
Her iki tarafı da şöyle gösteriyorum. Her iki tarafı da anlatmaya gerek yok diye düşünüyorum.
Olay budur arkadaşlar.
Bu kadar.
Hadi bakalım Ege Reis. Bir taraftan tadım yapıyoruz. Bir taraftan da garatavamız devam ediyor. Hemen size kısa bir lezzet testi yapacağım. Şöyle arkadaşlar. Çok bekletmek de istemiyorum. Çok güzel. Şu an sıcak. Yakından alır mısın Ege'ciğim? Şöyle pişini göstermek istiyorum. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Hemen bir lezzet testi yapıyorum. Görmüş olduğunuz gibi. Çok bir şey anlayamadım. Bir tane daha şöyle.
Afiyet olsun.
Efsane diyorum Ege'cim. Şöyle çok az da Ege Reis'e tattırmak istiyorum. Şöyle görüyorsunuz. Yine oğlumla beraber güzel bir akşam yemeği yiyoruz. İnşallah sizin de böyle güzel avlarınız olur. Oltası olan herkese rastgele diyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayalım. Hoşça kalın arkadaşlar.